Mama yerken çek anne, çek.
Aferin, hadi bakalım.
Ama olmaz, olmaz. Ben giderim.
Merhaba yap Güneş arkadaşlarına. Merhaba. Evet, merhaba.
<laughs> Merhaba.
Evet, şimdi çay iç, çay iç.
Çay içelim, çay, çay.
Şımarıklık yaptı. Abi şımarıklık yap. İlaçları var zaten, yarısını da sen yedirdin, yediririz.
Yarısını mı? <laughs> İlacı yer kalacak mı?
Eyvallah, yemişsiniz baya. Hadi, hadi bir de mama ye. Hadi bir de mama ye.
Mama yerken çekilelim hadi. Mama
Aç bakalım ağzını. Aa.
Aç bakalım ağzını.
Evet, çekiyorum.
Mama, mama, çek, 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 çek.
Hoppa. Alkış.
Gördün mü? İç, çay iç, çay. Çay içerken çek. Çay içerken çek.
Alkış. Çay da içiyoruz, çay da içiyoruz.
Elini çek, elini çek. Çay iç, çay. Çay, çay, çay. Tamam. Çek elini. Elini çek. O zaman mama yiyelim. Hangisi? Çay, çay. Çay. Şımardı. Aç, çay, çay, çay. Aferin.
Alkış.
Şimdi bir tane mamayla çek. Mamayla çek annesi.
Hadi mamayla da çekiyorum.
Hoppa.
Evet.
Aferin.
Aferin. Bizim amcamız bir tane. Allah Allah. Amcamız bugün bir tane.
Akşam benim için.
<laughs> Ay, kızımın amcası ne güzel veriyor mamaları.
Aç, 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 aç. Kimse görürse aç, aç. Hani? Ama ya ben giderim ama. Ben giderim ama ya.
Amca gitme, gitme amcası, gitme.
Hadi çay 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 çay. At onu, at, at.
Rahatsız etti bizi. At onu.
At.
At.
Of. Hah, otur buraya. Onu da at. Onu da at. Tamam. Al.
Alkış Güneş'e.
Ya dur.
<laughs> Alkış.
Çay. Aç sabahçı kahvesi aç.
Aa.
Aç aç aç. Sabahçı kahvesi aç.
Şimdi mamada sıra.
Aa, Tamam şimdi mamada sırada, mamada sırada.
Vurma. Ama vurma öyle. Amca sana ne güzel yediriyor.
Aa, aç aç sabahçı kahvesi. Aç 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 aç.
Alkış.
Çay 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 çay. Aç aç aç. Sabahçı kahvesi. Aç aç sabahçı kahvesi aç.
Aç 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 aç.
Bakayım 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 bakayım. Bakayım aferin. Şimdi bir tane mama.
Aa.
Onu yapma. Aç bir tane mama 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 mama. Hop. Bir tane çay. Çay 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 çay. Çay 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 çay. Gel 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 gel. Gel buraya sen gel. Ben senin ayağına gelmeyeceğim eşek. Gel buraya.
<laughs> Ben bunu YouTube'da yayınlayacağım. Siz izleyeceksiniz. Tamam mı amcası?
Aç aç aç. Tamam.
Bizim amcamız bir tane.
düzelttik, Düzelttik düzelttik düzelttik. Aç aç. Aç aç.
<coughs> Ah, düzeldi düzeldi. Güzel oldu tamam.
Aç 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 aç. Çay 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 çay. Aç sabah çıkarız. Aç aç aç. Aç bir tane daha çay. Aç bir tane daha çay.
<laughs> Yastığı at aşağı oradan diyor.
No. Onu da at. Onu da at. Ah.
Attık.
Tamam. Ben çıkayım yukarı. Yukarı çıktım ha. Evet.
Ne o?
Yok orada bir şey.
Al. Yatayım mı? Yatayım, yat, yat, yat. Yatayım mı?
<laughs> Amca yattı.
Al, çay, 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 çay.
Abi gitti pantolon. Harbiden gitti bu sefer. <laughs> Harbiden gitti.
Çay, çay. Çay.
Abi sen bırak pantolonunu, ben yıkayayım sana.
Dur tamam tamam dur. Çay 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 çay. Atayım ayak üstüne. Aferin. Aç çay. Sen de ayaklarının üstüne at. Sen de ayaklarının üstüne at. Sen de ayaklarının üstüne at. Allah.
Tamam hadi aç ağzını.
Tamam dur. Dur çay çay çay. Çay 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 çay. Çay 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 çay.
Bacağını üstüne koyacak. Taktı kafaya.
Al.
Hayır, senin kendi bacaklarının üstüne koyacak.
Al. Hı, tamam oldu oldu.
Abi senin o pantolon gitti. Yanlara da oldu. Her yeri oldu. Isırma sakın.
Aç çay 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 çay.
Hadi aç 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 aç.
Çay sen zaten yemek çoğunu yedin, bana ne?
<laughs> Abi sen.
Al çay iç. Çay iç çay.
Abi onu biz oturtalım, ilaçlarını o kalan mamayla verelim.
Bunlar mamalarını yine vallahi yedi ha.
Yedi yedi.
Hepsi
Evet, Güneş kocaman alkış.
Aferin
Babasının elinden mama yiyor.
Evet.
Alkışlayın arkadaşlar Güneş'i.
Alkışlayın, Alkışlayın.
Aferin kızıma. Merhaba arkadaşlar. Güneş'in yemek yiyişini görün. Güneş, arkadaşlarına merhaba yap.
Evet.
Merhaba. Hadi şimdi aç ağzını.
bir kaşık daha Arkadaşların görsün. Aç ağzını.
Aferin.
Aferin. Bir kaşık da ağzını aç. Ağzını aç.
Biz arkana sakla Gökhan.
Hadi aç ağzını.
Bak bak, baban geliyor, baban geliyor. Aç ağzını aç. Bakayım, çekeyim çekeyim.
Hadi aç aç. Görsün arkadaşlar. Aç.
Bak aç aç, arkadaşların sana bakıyor. Burada bak, hadi hadi kocaman aç, kocaman aç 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 aç. Aa, arkadaşlarım bakıyor bak. Güneş nasıl yemek yiyor bakın.
Güneşin böyle kaşığı var.
Damladı üstüne.
Damlasın, bir şey olmaz. Önemli değil. Pantolonu değiştiririz. Güneşin böyle bir kaşığı var.
Hadi bak aç ağzını.
Uçuyor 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 uçuyor. Güneşin ağzına gelecek. Ağzını açacak güneş. Aç ağzını aç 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 aç. Hop.
Kocaman alkış. Evet, Güneş büyüyüp kocaman abla kız olacak.
Aferin kızıma.
Çünkü artık güzel çocuklar gibi yemek yiyor.
Evet, evet.
Aferin.
Alkış kızıma. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Aynada baksın kendine, sıkıntı yok.
Aç bakayım ağzını. Aç bakayım
Hadi aç bakalım, aç bakalım.
Aç, aç.
Kocaman açıyor Güneş.
Aç, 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 aç.
Annem onu devirecek o. Aha, tamam. Dikkat et annem, damlıyor, biraz cıvık yaptım ben tutsun diye.
Gel bakayım, aç ağzını. Aynaya bak, aynaya, Aynaya, aynaya.
Hadi bakalım hadi.
Ana.
Nereye gidiyorsun? Mama yiyoruz ama.
Hoppa. Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bakın. Güneş nasıl ağzını açıyor? Kamerada gösterin.
Bakayım. Bakın çekiyorum ben, çekiyorum.
Evet güneşi çekin bak nasıl ağzını açıyor. Aç babam aç.
Aç göreyim bakayım, aç göreyim.
Aç bunu dedene göstereceğiz, amcana göstereceğiz.
Çekiyorum.
Bak serum yapacağım.
Aa çekiyorum. Yapacağız hadi, çekiyorum.
Yapacağım. Aç bir ağzını. Aç bir kere.
Oyalıyor onunla bizi. Aç ağzını bak, görüyorlar, görüyorlar.
Aç bir kere ağzını. Ama arkadaşlarım bakıyor bak.
Hadi.
Arkadaşlarım bakıyor. Tamam bay bay.
Bay bay.
Aferin. Merhaba de.
Kapatacağım ben. Sen çek annem, çek.
Hayır merhaba diyor nenesi. Şimdi ağzını açacak Güneş. Arkadaşları da alkışlayacak. Hadi aç ağzını.
Alkış yapacaklar bak. Aç ağzını, aç ağzını.
Babam aç ağzını. Ama arkadaşların alkışlayacak.
Alkış.
Alkışlayacak hadi alkış alkış.
Kocaman alkış.
Babacığım aç ağzını. Anneye de göstereceğiz. Anneye de göstereceğiz. Amcaya da göstereceğiz arkadaşlar.
Hadi kızım aç bir ağzını aç.
Hop.
Kocaman.
Bak ne gülüyor bak bak. Hoppa aç ağzını. Peki. Sen serum fizyoloji istiyorsun değil mi? Versene serum bana.
İğnesi sendeydi şırıngası.
Buraya bir yere koydum değil mi? Bundan istiyor musun? Tamam. Önce bir kaşık yiyeceksin tamam mı? Önce bir aç ağzını. Aç ağzını. Aç bundan vereceğim bak aç. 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 Aç aç aç. Heh, aferin.
Üstüne başına sürme aşkım ya.
Heh, aferin.
Koluna sürüyorsun annem ya.
Baba sözünü tutuyor mu sana? Sana serum bu iğneyi değiştir demiştim. Sen değiştirmemişsin.
Değiştirdim bu gene yamulttu Güneş.
Yeni yamulttuğu sürece sıkıntı anla.
Yapalım annem, yeni şırınga alacağım da şırınga çekmiyor. Başından beri bozuk geldi o. Evet. Yeter o kadar bence.
Bence de. Evet. Şimdi serum fizyoloji yapacağız ama önce Güneş ağzını açacak, bir kaşık daha yiyecek.
Şimdi Güneş'in burnuna. Evet. Aç bakalım nasıl açıyorsun ağzını.
Sonra babası serum fizyoloji yapacak. Bak bak bak.
Bak ondan yapacağız hadi.
Önce aç ağzını, aç ağzını, aç aç. Aç. Aferin bebeğime.
Kocaman alkış.
Aferin benim güzel kızıma. Şimdi babası sözünü tuttu.
Alkış.
Serum fizyoloji yapacak kızına.
Ya bir tanesini yap, öbüründen çıksın annem.
<laughs> He? Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? He. Dur aktı bundan he. He. Pıt yaptı babası. Şimdi Güneş bir kaşık daha yiyecek, bir kaşık daha yiyecek, sonra bir serum fizyoloji daha yapacak değil mi Güneş?
Aferin.
Babasının güzel kızı ya. Babasının bir tanesi. Aç bakayım ağzını. Aç bakayım nasıl açıyor millet görsün. Tamam, yapacağım, yapacağım. Bak bundan yapacağım. Ama önce ağzını açacağım. Önce ağzını aç. Önce ağzını aç. Aferin bu kadar. Bak sen artık koca kız oldun babam. Kocaman insanlar gibi böyle oturduğun yerde kaşık kaşık mama yemen lazım.
Evet. Aferin.
Şimdi Güneş'in yemekle sevdasını izliyorsunuz. Güneş'e böyle yemek yedirmek çok zor.
Şimdi serum fizyoloji yapacağız. Ama yapmadan önce Güneş bir kaşık daha ağzını aç. Aç aç aç. Aferin benim bebeğime be. Aferin benim bebeğime be. Benim prensim bu ya.
El, kol gitti, kol gitti.
Gitsin, değiştiririm ben üstünü şimdi yemekten sonra.
Değiştireceğiz artık.
Babası değiştirir. Babası geldi onun. Babası her şeyi yapar ona, değil mi Güneş'im?
Lütfen az çek, şey sıkı sıkı ver.
He?
Şey yapalım.
Ya durun neresi, daha bir kaşık alacağız. Ondan sonra burnumuza sıkacağız.
Tamam.
Babası çekti. Şimdi Güneş ağzını açacak, bir kaşık mama yiyecek. Ondan sonra serum fizyoloji yapacağız.
Evet.
Aç ağzını. Bunu vereceğim.
Bak ondan da yapacağız. Bak ondan da.
Hadi aç. Aç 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 aç. Aferin benim kızıma be. Elini sürme bebeğim be. Elini sürme, kurban olayım.
Bırak artık. Gitti o gari gitti. Al.
Heh, gel. Gel, serum fizyoloji hak ettik değil mi? Pişik, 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 pişik. Gel bakalım. Gel bakalım. Hoppa. <laughs> Kız. Sen bir serum fizyoloji müptelası mısın?
Müptelası oldu.
He? <laughs> He? He? Şimdi bir daha yapmak için biraz daha yememiz lazım.
Yarıyı geldi mi?
Geçtim bile. Al bakalım. Aferin benim bebeğime. Dur, sürme elini, elini sürme, elini sürme. He. He, elini sürme bu. Elini sürme bebeğim. Uhuhuhu.
Alkış Güneş'e.
Alkışlayın bebeğim, alkışlayın, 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 alkışlayın.
<laughs> Kimse yok ki babanı mı seyredeceksin?
Babayı mı seyredeceksin? Hadi bak. Babasını getiriyormuş kızını. Uçak geliyormuş. Hop, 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 hop.
Hadi aç ağzını, aç ağzını. Bak araba, Güneş arabaya oturtup zorla mı yedireyim?
Hayır, arabaya oturtmayacağım ben Güneş'im. Çünkü benim kızım koca kız oldu artık.
Arabaya oturup zorla mı yiyeceğim?
Kendi ağzını açıyor böyle bak.
Aç bakalım göreyim, aç bakayım.
Aç nenen görsün be, aç. Nasıl açıyorsun ağzını Güneş?
Ben biliyorum benim kızım açar, benim kızım yapar.
Nasıl açıyorsun baba sen ağzını?